Evet, herkese tekrar merhaba. Bugünün son oturumunda e, İmece platformu ile birlikteyiz. E, sizin de çok seveceğinizi düşündüğüm bir platform İmece. E, ve e, sosyal girişimcilik alanında çeşitli şeyler dinleyeceğiz. E, Zeynep Çelik, doğru değil mi? Çelik bu arada soyadınız, yanlış hatırlamıyorum.
Doğru.
E, ve Mustafa Özer birlik, bizle birlikte.
Doğru.
Hoş geldiniz bu arada e, yayınımıza. E, bugün Bugün biraz yoğun bir e, programımız vardı ama umarım herkes mutludur.
Hoş bulduk Cem. Merhabalar herkese.
Güzel bir e, gün olmuştur. Bizim de açımızdan bir zirve oldu bu. Online olması tabii çok iyi oldu çünkü e, sizleri Çanakkale'ye toplamak çok kolay olmayacaktı. Özellikle bu dönemde yani çok zor olacaktı ama online olunca tabii e, rahatlıkla e, toplayabildik.
<chuckles>
Çok teşekkür ederiz tekrar. Siz hani Zeynep Hanım, Mustafa Bey, siz kendinizi bir tanıtırsanız, e, bir de İmece nedir, neler yapar, onu e, anlatırsanız devamı zaten gelir.
Tamam, şahane. Zeynep, sen başlamak ister misin?
Tamam. Ee, ben Zeynep. Ee, İmece'de gençlik programlarından sorumluyum. Ee, oranın e, sorumluluğu tamamen bende oluyor. Az sonra zaten e, yapmış olduğumuz programlardan, buradaki gençlerin nasıl faydalanabileceğinden tek tek bahsedeceğiz. E, ama hani kısaca ben e, yaklaşık üç yıldır İmece'de e, çalışıyorum. E, bundan önce farklı farklı görevler yapmıştım. Şu an en son tamamen gençlik projeleriyle ilgileniyorum. E, İmece'nin tanımını belki Mustafa yapar. Ben direkt sözü böyle Mustafa'ya atayım. Sonra tekrar alırım.
Teşekkürler. Valla planlamadan gidiyoruz ama gayet de öyle yapacaktım. Ee, merhaba herkese öncelikle.
Evet.
Ben Mustafa. Ee, İmece'ye ben de iki bin yirmi yılı itibariyle başladım ama sektörde yaklaşık on yıldır hem sosyal, e, sivil toplum alanında hem de sürdürülebilirlik alanında yaklaşık on yılı devirdim ben de. Ee, Zeynep'e de teşekkür ediyorum. İmece, hani Zeynep'in yanına hemen İmece koymuş. Ben direkt soy ismimi koymuştum. Ee, ama hani ben insanların belki insanların kafasında İmece nedir, e, hem onu aktarmak istiyorum hem de bugünkü diğer sunumları da dinlediğimde ister istemez insanların gündeminde e, koronavirüs tabii ki hepimizin hayatında olduğu için korona bağlantısıyla anlattılar kendi anlatacakları şeyleri. O yüzden müsaade varsa ben ekranımı paylaşmak istiyorum Cem. E, orada aktardım zaten.
Tabii buyurun.
Şahane. Aa, umarım sıkıntısız bir şekilde umarım sıkıntısız bir şekilde e, ekran paylaşılıyordur.
Siz buyurun, ben alırım hemen şimdi. Tabii paylaşıyoruz. Ben panelime geldiği anda size hemen yansıtacağım. Şu an gelmedi henüz.
Tamamdır. Biz sor, yorumları senden mi alacağız eğer soru gelirse?
Tabii tabii ben size e, soracağım eğer soru gelirse. Tabii benim de sorularım var. <laughs> Onları da sorarım.
Tamam.
Evet.
E, yansıtabildiniz mi acaba siz? Yani gönderdiniz mi?
Ee, yansıttığıma gönderdim ama e, dur bir dakika, hemen tekrar edeyim.
Bana gelmedi.
Kusura bakmayın arkadaşlar.
Yok yok, sorun yok.
Şu anda ben de
Ben hemen hemen alıyorum ve aldım. Evet.
Evet.
tamam, şahane.
Evet. Buyurun, siz başlayabilirsiniz. Buyurun.
Tamam, bir yandan da YouTube'a telefondan bakıyorum. Ee, herkese tek Tamam, herkese tekrardan merhabalar.
Evet, tabii şu an her şey yerinde. Buyurun.
Ee, ekranda şu anda şey gözüküyor. Ee, hem benim hem Zeynep'in e, İmece mail adresleri. Ee, bugün dediğim gibi, yani şimdi sosyal girişimcilikten bahsederken aslında sıkıntılı bir alan. Neden? Çünkü girişimciliği anlatabiliyorsun ve girişimciliğin altında olan bir alan diye ister istemez bahsediyoruz ama aslında ne Türkiye'de ne de dünyada sosyal girişimciliğin tam bir anlamı yok. Ee, şimdi bu bir cepte dursun. Ee, ikincisi, koronayla anlatmak çok bence e, anlamlı çünkü e, günlük hayatımızda şu anda yatıp kalkıp koronayla e, kalkıyoruz. Biraz önce e, Adam mıydı, Adam mıydı tam ismini kaçırmış olabilirim ama e, Adam'ın Adam'ın sunumunda da bahsettiği gibi aslında hani, e, hani yeni normali ya da post koronayı anlamak için gerçekten oradan çıkmış bir insana ihtiyacımız var ve şu anda aslında hiç kimse oradan çıkamadı.
Edin Bey, evet. <laughs>
E, ben o, o yüzden buraya hani post korona ya da yeni normal demek yerine şu anda bir inter korona e, kısmındayız. Daha post koronayı göremedik ve e, bu bağlamda aslında hem sosyal girişimciliği hem e, İmece'yi aslında aktarmak istiyorum. E, şimdi ister istemez günlük hayatımızda filyasyon, entübe, bulaş, pandemi, epidemi gibi yepyeni kavramlar girdi. Bunlar girmeden önce bizim hayatımızda daha çok sosyal kriz, e, altıncı yok oluş, küresel iklim krizi gibi çeşitli kavramlar vardı ama günlük hayatımızda bu tür kavramların yeni olduğunu varsayıyoruz. E, aslında her ne kadar bilim insanları bin dokuz yüz yetmiş yılından beri e, çeşitli bir şekilde bizi uyarsalar da e, bu yeni kavramlar e, bu korona zamanında bütün bizim gerçekliğimizi e, alıyor. Ama şunu da kabul etmek gerekiyor. Bugün otuz Mayıs iki bin yirmi tarihi ve e, korona aslında bizim hayatımızı nasıl etkilediğini, neler olacak tam bilmediğimiz bir şey. O yüzden zaten bunun adına da yeni koronavirüs deniyor. Ki işte çeşitli beni en fazla etkileyen araştırmalardan bir tanesi de hani ikinci dalga diyoruz ama belki de bu üçüncü dalga, dördüncü dalga, beşinci dalga bilmediğimiz belki hayatımızda o sürü bağışıklığı denen bir e, gerçeklik olacak.
Evet.
Hani sanki bir anda yeni normalde hayatımızda koronavirüs olmayacakmışız gibi diyoruz ama belki de yeni bir sağlık kriziyle baş başa kalacağız. Belki bu e, ikinci dalga belki de iklim kriziyle gelecek. Yani aslında bizim için de yani küçük bir trailer oldu aslına baktığımda. Yani sosyal girişimciliğin merkezinde o sosyallik yatıyor, küresel e, problemler yatıyor ve ister istemez de e, Yeni dalgalar o sosyal hareketleri de getirecek. Yani belki de bu hani, hani flatten the curve dediğimiz o e, eğri normalleşme belki bambaşka yerlerden gelecek. Ama ister istemez girişimcilikten bahsediyoruz ya, bugün e, çeşitli insanlarda da duyduk. E, kriz aslında fırsata da çevirebiliniyor. Chicago eski valisinin söylediği bir söz vardır. Bir krizi asla israf etmemek gerekiyor, boşa harcamamak gerekiyor ve burada geleceğin girişimcileri, belki günümüz girişimcileri buradan aslında nasıl bir e, fayda yaratabilir? Hem finansal hem de e, sağlık krizi gibi kitlesel bir probleme nasıl çözüm getirebilir? Bunların da içinde aslında ideal bir e, zaman. İmece aslında tam da bu kafa yapısındaki insanlara destek olmak için iki bin on altı yılında e, Atölye, S üç yüz altmış ve Zorlu Holding ortaklığında kurulmuş bir sosyal inovasyon platformu ve e, toplumsal, çevresel, sosyal meselelere yenilikçi ve çö- sürdürülebilir çözümler getiren birey ve kurumları desteklemeyi amaçlıyor. E, işte bizim personalarımızdan bir tanesi sosyal girişimciler. Ve sosyal girişimciler için de çeşitli destek programları e, sunuyoruz. Bunlar şimdiye kadar ön kuluçka ve kuluçka şeklinde o fikir aşamasındaki e, bir meseleye çözüm olsun diye e, desteklediğimiz iki bin on altı iki bin yirmi yıllarında şimdiye kadar bir ön kuluçka ve kuluçka aslında yönetmiştik. iki bin yirmi itibariyle de bir etki hızlandırıcısına gidiyoruz. Çünkü hani neden etkinin hızlanması gerekiyor? Neden girişimlerin aslında desteklenmesi gerekiyor? Ee, çünkü bazen böyle özellikle sivil toplumla çok karıştırılıyor sosyal girişimler. Aslında böyle minör yaklaşımlar getiriyorlar. Yani çok büyük emekler var orada. Ben on yıl boyunca sosyal, sivil alandan geliyorum. Ama ister istemez sosyal girişim ya da girişimcilik ya da girişimciler e, sistemsel bir dönüşüm getirmeyi hedefliyorlar. Ne demek bu? Yani oradaki küçük e, müdahale alanlarına küçük dokunuşlar yapıyorlar, evet. Ama bunun altında yatan kök soruna da aslında çözüm getiriyorlar. İşte o zaman e, kitlesel bir harekete dönüşebiliyor. Ya bunun en büyük örneği, yani Türkiye değil, küreseldeki örneği Wikipedia. Eskiden e, fersah fersah sayfalarda, ansiklopedide bilgi ararken şu anda erişilebilir bir şekilde e, ansiklopediye erişiyoruz ve aslında Wikipedia bir sosyal girişim örneği. Şimdi e, interkorona'dan bahsettik. Darwin'in evrim teorisinde aslında evrimin gerçekleşebilmesi için kendi teorisinde üç tane koşulun olması gerekiyor. İşte popülasyonda azalma, e, mesafelerin artması ve de evrimin aslında yani ileriye gitmek için bir baskının olması gerekiyor. E, o biyolojik bir, yani genetik shift ve şu anda baktığımızdaki bu koşullar e, piyasada inanılmaz derecede bir evrimsel baskı yaratıyor. Nedir bu işte? Müşteriler azalıyor, karantinadan dolayı insanlar eskisi kadar gidemiyorlar. E, işte bugün Ali'nin bahsettiği bir şey vardı. On-demand servislere e, ihtiyaç arttı, talep arttı. Ama bir yandan da izolasyondan dolayı insanların değer zinciri, e, tedarik zincirleri çok büyük bir e, strese girdi.
E bir yandan da ekonomik resesyon geliyor. E o zaman bu bütün genetik shift dediğimiz ya da corporate shift, şirketlerin dönüşeceği bir sonraki adım nedir? Aslında iyi işletmeler. E, iyi işletmeler dediğimiz şey de sosyal ve de e, sosyal, toplumsal, çevresel meselelere çözüm getiren, e, bunu sadece kar amacıyla değil, merkezine bu problemleri alıp sadece e, minör yaklaşımlarla onu dindirmek değil ama yaparken de kitlesel bir şekilde çözüm sunmak, yani sistemsel bir şekilde çözüm sunmayı hedefliyor. İşte mesela bizim e, Zeynep belki bana da üç yıldır aslında İmece'nin içerisinde olduğu için daha iyi destek olacaktır, aktaracaktır ama mesela kızlar sahada e, e, İmece'nin desteklediği bir sosyal girişim örneğinde kızlar neden aslında sahada yer almıyor? Yani sporla birlikte kızların, kız çocuklarının gelişimini bir araç olarak kullanıyor. Bunun gibi bir sürü şey var ama baktığımızda minör değil, orada sistemsel toplumun e, toplumsal cinsiyet eşitliği algısını da değiştirmek yatıyor kendi yaptığı çalışmalarda. Benim sunumum aslında dediğim gibi minör bir sunumdu. Bu kadardı. Gerisi soru cevap şeklinde geçebilir diye tahmin ediyorum.
Şimdi ben de e, çeşitli tabii sorularımız var. E, bunları sorayım isterseniz. E, şimdi şöyle, e, aslında ben İmece platformunu neredeyse ilk günden beri biliyorum. Biraz e, a, ailevi bağlardan dolayı da biliyorum. E, e, ve e, İmece platformunu tabii çok fazla, yani ben de çevreme anlattım. E, gören insanlar da çok sevdiler. Böyle bir platformun e, bu tarz e, sosyal girişimleri desteklemesiyle ilgili. Çünkü sosyal girişim e, ülkede çok bilinen, çok yapılan bir iş değil. Ve e, bu sosyal girişimi insanlar sosyal bir şey düşünüyorlar ama bunları nasıl girişim haline getirebilirler? Aslında en büyük problem o. Yani sosyal bir şeyler olsa e, ama bir belediye de sosyal bir şey yapabilir. Bunun bir girişim olması, bir iş haline dönüşmesi e, çok değerli ve önemli. E, İmece diyelim ki bir sosyal girişim. Sizin bu arada şundan da, e, yani ben bahsediyor gibi oldum İmece'den ama e, sizin farklı çağrılarınız oluyor. O konuda e, bir bilgi alabilirsek, isterseniz Zeynep Hanım sizden alalım. Çağrılar neye göre yapılıyor?
Evet, aynen. Ben başlayayım.
Buyurun.
Şimdi aslında şu şekilde, e, Mustafa aslında biraz daha böyle sosyal girişimciliğin o mindset'ini e, bizimle paylaşmış oldu. Ben biraz daha hani bunu İmece'deki yansımaları neler, nelerdi ve önümüzdeki yolda neler olacak biraz onlardan bahsedeyim. E, İmece aslında Mustafa'nın az önce bahsettiği sunumda herkesin fark yaratabileceğini de e, vurguluyordu. Yani genç de var onun içerisinde, şu an kurumsalda çalışan insanlar ve yani oradaki işte çok büyük kaynakları doğru kanalize etmekle alakalı şeyleri var. İşte sosyal girişimciler bir taraftan sosyal girişimcilikle ilgili çalışmalarını sürdürüyor. Kimileri işte satın alma e, kararlarıyla birlikte o sosyal girişimleri destekliyor ve onlar da bu kümenin çok büyük bir parçası olmuş oluyor. Yani aslında toplumsal değer yaratmak sadece sosyal girişimcilerin görevi değil, Aynı zamanda işte onları takip eden, bu değerlere saygı duyan aslında bir tabana yayılmış bir hareket. Ee, bunun bir şey İmece'deki tarafına bakacak olursak, e, biz iki bin on altıda kurulduk. iki bin on altıda kurulduğumuzda belki sen de en başından beri takip ediyorsan o zamanlar destek programı ismiyle sadece girişimcilere odaklanan bir kasımız vardı.
Evet.
Yani bizim hedefimiz, ya burada çok Türkiye'de gerçekten böyle bir e, sosyal girişimciler için bir cennet. Çünkü gerçekten bir sorunlar ülkesi. Her bakımdan belli başlı sorunlar var ve bunların hepsine e, odaklanıp küçük değişimler, hani senin yarattığın o küçük değişim, işte başkasının yarattığı küçük bir değişim sistemsel bir dönüşümü tetikleyebiliyor ve yani biz aslında bunu nasıl yapabiliriz diye düşünmeye başladık.
Tabii.
Burada da böyle kuzey ışığı olarak e, küresel hedefleri aldık.
Evet.
Bu Birleşmiş Milletler'in on yedi tane küresel hedefi. Bilmeyen arkadaşlar böyle sitesine girip küresel amaçlar yazıp e, hemen bulabilirler. on yedi tane hedef var orada. Biz İmece olarak dedik yani bu on yedi tane hedef var burada. Biz bunlardan e, birkaç tanesine özel olarak dokunalım ve bu alandaki sosyal girişimcileri destekleyelim. E, bu on yedi hedeften ilkini nitelikli eğitim olarak belirledik.
Evet.
Nitelikli eğitim çünkü hani böyle ülkede de e, herkesin, yani sadece genç kesimin değil, işte e, işverenin de aynı şekilde ya da ebeveynlerin de aynı şekilde etkilendiği bir problem. E, ilk nitelikli eğitim problemine eğildik. E, burada yaptığımız şey aslında ön kuluçka ve kuluçkadan oluşan iki, ikili bir program yapıyorduk. E, nitelikli eğitim alanında bir şeyleri değiştirmek, dönüştürmek isteyen, yeni bir şeyler yaratmak isteyen, e, her yaştan aslında, her meslek grubundan ama fikri olan herkes aslında sürecimizin içerisine dahil ettik. E, orada on tane takımımız vardı. on tane takımla ön kuluçka yapıyorduk. Sonra bunlardan üç tanesini seçip kuluçkaya alıyorduk. Bu bu şekilde üç kere tekrarlandı. İkincisi e, toplumsal cinsiyet eşitliğiydi. Yine küresel amaçlardan biri. Üçüncüsü de eşitsizliklerin azaltılmasıydı. Yine küresel amaçlardan biri. Bunları yaparken aslında yavaş yavaş şunu fark etmeye başladık. Az önce bahsettiğim gibi sosyal girişim, yani sosyal girişimcilik dediğimiz şey aslında bir kafa yapısı, yani bir mindset. Ve bunu yalnızca sosyal girişimcilere atfetmemek gerekiyor. Alttan gelen nesli bu alanda beslemek gerekiyor. Ya da işte kurumsaldaki insanları satın almalarında nasıl değişiklikler yaratılır diye bakmak gerekiyor. Yani bunu biraz daha böyle e, kapsayıcı bir şekilde e, ele almamız gerektiğini fark ettik. E, bunun için de aslında birkaç tane daha e, program açmaya başladık. Bunlardan bir tanesi İmece Lab adında e, gençler için tasarlanmış bir sistemdi. Buradaki hedef de şuydu aslında. E, destek programını yaparken, sosyal girişimcilerle çalışırken e, alttan e, insanlar gelmiyor. Yani genç insanlar bu konuyla ilgilenmeye çalışıyor ama e, eğitim alamazlar bu konuyu. Bir üniversite seçiminde ben sosyal girişimcilik okuyacağım diye bir şey yok. Yurt dışında birkaç tane yüksek lisans var. Onun için her türlü senin belli bir yaşı alman gerekiyordu ve bize gençlerden ya siz tam olarak ne yapıyorsunuz? Hani ben bu programlara nasıl dahil olabilirim diye sürekli sorular geliyordu. Biz de aslında şu anki destek programının daha küçük bir versiyonunu gençler için yaptığımız İmece Lab adında bir program yapıyoruz. Ben de o programın yöneticisi olarak çalışıyorum.
Burada aslında az önce Mustafa'nın bahsettiği gibi...
Bu
Heh, söyleyeceğim.
çok pardon, çok özür dilerim. Bu e, gençler için dediğiniz e, yani yaş yaş skalası var mı burada? Şu yaşa kadar gibi.
Ee, aslında şöyle diyoruz biz, yani çok az liseli var. Ee, genellikle üniversiteli ama geçen sene mesela yüksek lisanslı da arkadaşlarımız vardı. Biraz daha öğrenci e, diyebilirim yani. Hani öğrencileri içeride daha fazla görmek istiyoruz. Hani öyle bir yaş kısmımız yok.
Anladım. Anladım, anladım.
Ee, biz takımlar halinde başvurular alıyoruz.
Buyurun.
Yine bir mesele belirliyoruz. Bu mesele odağında bu sefer gençlerden akıllarına bir fikir olarak fikirle gelmelerine gerek yok. Hatta bizim istediğimiz şey fikirle gelmemeleri. Çünkü biz orada e, design thinking aşamalarını tek tek işletip onlara, onların fikir yolculuklarında destek oluyoruz.
Hı.
E, en başından alıyoruz. Örnek veriyorum. Geçen sene konumuz e, kentsel hareketlilikti. Özellikle e, sadece İstanbul içindeydi o zamanki programımız. İstanbul'da da büyük bir problem aslında kentsel hareketlilik. E, bunun alanında işte öğrenciler geldiler, araştırmalar yaptılar, e, işte fikirler ürettiler, bu fikirlerinin prototipini yaptılar, mentorlara sundular ve işte sonunda üç tane takımı önceliklendirdik. E, ana partnerimiz Hollanda konsolosluğuydu. İki tane takım Hollanda'da işte yaz okuluna falan gitti. Şimdi bu sene ikincisini yapıyoruz. Bu seneki konumuz da e, şu an bu Covid sonrasında, hatta sonrasında bile olmasına gerek yok, şu anda dahil olmak üzere.
Intercovid.
E, evet, intercovid doğru. E, insanların aslında biraz daha hani herkes böyle bir şeye odaklanıyor ama e, psikolojik durumlarına odaklanma çok az. Yani ve burada gerçekten e, karantinadayız. Mesela şu an yine İstanbul'da sokağa çıkma yasağı var ve yine evdeyiz. Yine kendimizle baş başayız. Yani o insanın kendiyle olan ilişkisi. Sonra mesela komünitelerimiz var. Sizin yaptığınız gibi mesela bu yayınlar. İşte kom-, e, komünite dışarıyla paylaşma durumu var. Bu iki şeyi odaklamak aslında e, amacımız. Bunun odağında projeler istiyoruz şu an. Hem kendinle olan ilişkinle nasıl projeler geliştirebilirsin, bunu nasıl daha güçlü hale getirebilirsin? E, aynı zamanda da işte bu komünite, paylaşımcılık, bunları teşvik nasıl edebiliriz? O dayanışma ruhunu nasıl sağlayabiliriz ile alakalı. İki, e, iki alt başlıktan oluşan şimdi yeni bir mesele sürecimiz var. Başvuruları da devam ediyor bu arada dört Haziran'a kadar. E, bu imece nokta com'a girip İmece Lab'e bakıp ya da İmece'nin e, Instagram sayfasından görebilirsiniz. Yani bizim buradaki amacımız e, geçtiğimiz dönem gençlerle de çok iyi projeler çıkmıştı. Hatta birkaç tanesi böyle belediyeyle falan çalışmaya başladılar. E, hatta iki tanesi de belediyeyle çalışmaya başladı. E, projelerini geliştirmek amaçlı. Bu sene de iyi projeler çıkacağını düşünüyoruz. E, ve hani burada şöyle bir dönen bir sistem yaratmaya çalışıyoruz. İşte İmece Lab'ten o gençlerin proje üretme sürecinde İmece'nin kendi o destek programındaki mezunlar mentorluk yapıyorlar.
İşte onlar süreçlerini paylaşıyorlar. Yani bu yüzden böyle İmece'nin içerisinde böyle biraz daha hem o akran öğrenimini teşvik ediyoruz hem de işte, e, İmece'nin kendi girişimcisi öğrenciye bir şeyler anlatıyor. Ve hani bu şekilde aslında şu an o Türkiye'de olmayan, o akademide, e, yer almayan bu sosyal girişimcilik, sosyal inovasyon, sosyal etki derslerini biraz kendi şeyimizle, e, burada alternatif bir, e, öğrenme periyodu sunmaya çalışıyoruz.
Hı.
Bu şekilde.
Cem, vaktimiz bitiyor da soruna da şöyle bir yanıt vermek istiyorum çok kısa bir şekilde. Ee, şimdi Zeynep çok güzel bir şeyden bahsetti.
Tabii buyurun.
Biz hani mesele dememizin aslında altında yatan şey hepimizin ortak derdi. Hepimizin aslında buna bir çözüm bulabiliyor oluşumuz. Ama mesela e, açlık sorununa e, yerel yönetimler ya da sivil toplum kuruluşları çözüm getirdiğinde, örneğin mesela çorba, bedava çorba yaptıklarında e, açlık sorunu orada gitmiyor. Hatta e, açlık sorununa e, daha da normalleştiriyor. Eğer e, sürekli yemek olursa ben yemek yapmak zorunda kalmam. Değil mi? Hani yemek için kendimi şey yapmam ama açlık sorununa kapsayıcı bir şekilde oradaki insanların sorununa çözüm bulup sistematik bir şekilde bunu yaparken de para kazanan bir kurum bir sosyal girişimci oluyor. Şimdi bunun diğer ötesinde de e, hani Zeynep'in diğer bahsettiği şey de etkiydi.
Evet.
Şimdi e, Tesla en fazla bilinen girişimci, yani Elon Musk'a bakıyoruz. Ne yapıyor işte? Elektrikli araba yapıyor, karbon e, salımını e, sıfırlamaya çalışıyor. Mükemmel. Ama Elon Musk sosyal girişimci midir? Soru işareti. Çünkü e, bunu sormamızdaki neden şu. Onun için stakeholder, pardon shareholder, yani para kazanmak birincil dert. Meseleyi e, çözmek aslında onun derdi değil. Daha çok fazla para kazanayım, buradan kazandığım parayla ben Mars'a gideyim.
Evet.
Şimdi o yüzden o tam aradaki ne sıfır ne bir.
Evet.
Meseleyi çözerken buradan para kazanıp bunun kök sebebini çözmek aslında
Yani siz aslında en başından beri söylediğimiz hani, e, yarattığı girişimcinin, sosyal girişimcinin yarattığı küçük etkiyle aslında büyük
sosyal girişimci.
Hı hı.
sonuçlar alabilmek. Yani sistemi farklı bir noktaya çekebilmek aslında en önemli olan, e, ve bu şekilde, e, topluma da fayda getirecek şeyler sağlamak. Bir sorumuz var, onu hemen ben yansıtayım. Nasıl üye olabiliriz demiş bir arkadaşımız. Demin söylediniz aslında.
Benim sistemin çok
Efendim?
Evet. Sisteminiz çok iyi diyorum. E, ilk defa burada söylüyorum.
Evet.
Çok bize de çıkıyor.
Ben şey, N T V'de, N T V'de yayın yapıyor gibi hissediyorum kendimi bayağı.
Yok, ba- bayağı güzel, bayağı güzel.
Evet, evet, çok çok bence daha iyi bu arada.
Sağ olun.
Yayınlarda.
<chuckles> Buyurun.
Ee, İmece şu şekilde, e, şu an, e, İmece platformu da Instagram sayfasına girerseniz orada bir tane link var. O linke tıklayıp sağlıklı bireyler ve topluluklar başvuru formuna direkt gidebilirsiniz. Web sitesinde de zaten o formda da web sitesine yönlendirme var. Bütün ayrıntılarını görebilirsiniz. Ama yine de sorunuz olursa benim e-mail adresim zeynep et imece nokta com. Az önce, e, atmıştı. Bir soru daha geldi galiba Cem.
Evet, bir soru daha var.
Yansıt.
Onu da yansıtayım. İmece platformuna nasıl gönüllü olabilir? Sizin dediğiniz şekilde, e, herhalde bunu.
Ya aslında bizde şöyle, Platformuna e, nasıl gönüllü olabilirizin aslında tam bir cevabı yok açıkçası. Biz daha çok böyle programlarla insanları içeriye e, almaya çalışıyoruz.
Evet.
Ama tabii ki de e, bir stajyer e, kadromuz var. Şu an üç kişiden e, oluşuyorlar. Ama stajyerlerimizi genellikle şey seçiyoruz. Yani e, mesela benimle birlikte e, çalışan stajyer arkadaşımız yaklaşık bir buçuk yıldır falan benimle. E, en yeni stajyerimiz yedi sekiz aylık falan.
Evet.
Hani o yüzden böyle daha hani bizimle çalışan gibi çalışıyorlar.
Evet.
Gönüllülük esaslı bir çalışmamız yer almıyor. Ee, yani o gönüllü olarak bir şeyler e, yapma konusunda yani belli formüller tabii ki de bulabiliriz ama bunu böyle sürdürülebilir bir modele e, oturtmuyoruz.
Hı hı.
Bir, yani kemik bir stajyer kadrosu oluşturuyoruz. Ama şöyle bir şey yapabilirsiniz. E, yine bize yani en rahatı bu diye söylüyorum. Instagram'dan e, D M'den yazarsanız hani ben e, imeceLab komünitesine dahil olmak istiyorum diye. E, biz hatta bugün galiba açılıyor. Şu an bir WhatsApp kanalımız var birkaç tane. E, onları Slack'e çekiyoruz. Sizi Slack komünitesine dahil edebiliriz. Orada işte sürekli olarak aslında paylaşımcı bir sistem var. İşte insanlar izledikleri, ilham aldıkları videoları, kitapları oradan paylaşıyorlar.
Hı hı.
Biz işte kendi bu girişimci ağımızdan bir staj ilanı olduğu zaman oradan ilk çıkıyoruz. Hani atıyorum işte şöyle şöyle bir mühendislik öğrencisine ihtiyaç varmış T O İ'de. E, geli, şey, ilgilenen varsa şuraya mesaj atsın falan gibi.
Hı hı.
Hani o yüzden siz bize D M'den yazarsanız e, oradan e, sizi komitenin içerisine dahil edebiliriz. Ceren de yazmış Cem. Hiç sana şey yapmadan süremiz geçiyor diye hemen cevaplıyorum. İstanbul dışından başvuru tabii ki de yapabiliyoruz. Çünkü sistemimiz tamamen online ilerleyecek. Hatta çok çok da memnun oluruz e, Ceren başvuru yaparsa.
Hı hı.
Sadece minimum iki kişi, kişi <clears throat> başvuru yapabiliyorsunuz. Yani e, şey takım
Bireysel değil, ekiple.
Ekiple.
aynen.
Bir de ben küçük bir şey eklemek istiyorum. Erzurum'la ilgili bir soru gelmiş. Çalıştaylar olacak mı gibisinden. Ee, siz isterseniz cevaplayın. Ben sonra bir şey söyleyeceğim.
Hı hı.
Zaten kapatacağız.
Ben, ben, ben
E, çalıştaylar tabii ki yani çalış, şey, e, atölye çalışmalarımız olacak. Az önce bahsettiğim gibi o design thinking, insan odaklı tasarım süreçlerinde aslında biz sizinle birlikte ilk bir araştırma hackathonu yapacağız. E, orada Ernst and Young bizim e, araştırma partnerimiz. Onlarla birlikte gerçekleştireceğiz. Ardından fikir üretme e, workshop'ı, atölyesi yapacağız. E, orada aslında sizden işte takımınızla birlikte gelen fikirler değerlendirilecek. Ardından bir prototipleme e, atölyesi yapacağız.
Hı hı.
Yani mümkün olduğunca sizinle birlikte online'da görüşüyor olacağız. Belli de platformlarımız olacak.
Hı hı.
Oradan online'da da görüşüyor olacağız. İşte mentor havuzundan falan. E, aynı zamanda da toplu etkinlikler yapacağız Zoom üzerinden.
Çok güzel. Bir de ben şunu eklemek isterim. E, bu arkadaşlar, e, İ M C e, kişilerden, girişimcilerden bu arada e, herhangi bir yüzde ortaklığı gibi bir şey e, istemiyor. Ben yanlış hatırlamıyorsam. E, böyle bir isteği yok.
Doğru.
Ayrıca e, şu açıdan teşekkür etmek istiyorum. Yani bizim ülkemizde e, böyle e, birinin eli cebine gittiği zaman e, bayağı korkuyor. Yani bizim ülkemizde yatırım yapmak da çok büyük bir iş. E, hele e, bunu hibe olarak yapmak çok daha büyük bir iş. O yüzden İ M C'nin e, ilk üç çağrısında e, üçer ekibe e, sanırım yüz yirmi bin liraydı ben yanlış hatırlamıyorsam.
Hı hı.
yüz yirmişer bin lira e, tamamen hibe şeklinde e, verildi.
Doğru.
E, bunu da arkadaşlarımız hani tabii şöyle algılanmasın. Para kazanmak için bunu almayın. Bu onun için değil. Bu hayatınızı e, devam ettirirken bu girişime de e, bu sosyal girişime de yer ayırabilmeniz için, hayatınızda bir yer tutabilmesi için aslında bu. E, o yüzden ben, ben kişisel olarak hem de bir girişimci olarak hem de bir öğrenci olarak e, İ M C platformuna çok teşekkür ediyorum bu açıdan. E, siz de e, iyi ki geldiniz.
Biz teşekkür ederiz.
Çok memnun oldum böyle bir kapanış yapmamıza. E, arkadaşlar bir link gönderiyorum. Şu an buradan bir e, çekilişimizi yapacağız. Bizim bir çekilişimiz vardı da. Oradan çekiliş yapacağız. Oraya geçebilirsiniz. Size çok teşekkür ediyorum tekrar.
Teşekkür ederiz.
E, umarız o büyük bir oturumda yine e, birlikte oluruz. Daha uzun konuşuruz.
Umarım yüz yüze olur.
Tamamdır.
Ayrıca
Umarım, umarım.
Evet.
yüz yüze olur yani.
Evet, inşallah.
Umarım ayrıca yüz yüze olur yani.
Çok sağ olun. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere. İyi bakın kendinize.
İyi günler. Sağ olun.